Depremler, yangınlar, beklenmedik doğal afetler, tüm insanlığın canını yakan olaylar, insanların yeni geçici konak alanlarına ihtiyaç duymasına neden oluyor. RePG ürettiği teknolojiyle şebeke bağımsız acil durum afet konteyneri afetzedelerin hizmetine sunuyor. Afetzedelerin konaklama ihtiyacının sağlanmasından sonra yeni birçok ihtiyaç doğar. Isınma, soğutma, elektrik, internet, kullanım suyu ve içilebilir su. Altyapısı çöken afet bölgelerinde ise bunu karşılamak imkansız hale gelir. İşte RePG şebeke bağımsız acil durum afet konteyneri bu noktada devreye girer. RePG sistemleriyle havadaki gizli ısı düşük sıcaklıklı atık enerji kaynakları kullanır. Yüksek atık ısılar ve jeotermal kaynaklar da RePG sayesinde elektrik, ısıtma, soğutma ve su kaynağına dönüşür. Mikro modül yapısı sayesinde farklı lokasyonlara mobil ve seri şekilde kurulabilir. Güneş panelleri ve rüzgar türbinleri eklentileriyle üretimini rahatlıkla artıran RePG, bu ürettiği enerjiyi ve suyu bünyesinde bulunan enerji ve su depolarında muhafaza eder. Böylece meteorolojik değişikliklerden olumsuz etkilenmez. Çadır kentlere veya konteyner kentlere yerleştirilen RePG şebeke bağımsız acil durum afet konteyneri tek bir noktadan birçok alana ulaşır. Atık ısılarla elektrik üretir. Yalnızca çadır veya konteynerler için değil, kurulan kent alanının da aydınlatmasını sağlar. Hava fanlarıyla çadırlara sıcak hava doldurur, kolay kurulan borularıyla sıcak su akışını sağlayarak hem içme ve kullanım suyu hem de ısınma imkanı tanır. Tüm altyapı şebekesi çökse dahi RePG, şebeke bağımsız acil durum afet konteynerıyla tüm altyapı sorununu kısa süre içerisinde çözüme kavuşturur. Bağımsız, modüler ve akıllı şebeke altyapısı sağlar. Afet toplanma bölgeleri, çadır kentler ve yardım destek merkezlerine küçük, akıllı enerji ve su altyapısı sağlar. Şebeke bağımsız, kendine yeten acil durum afet konteyneri.